Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, ilmi müzakereler adı altında yaptığımız derslerimizden bir tanesi de bugün işleyeceğimiz iki şerden en hafif olanını seçmek bahsi üzerine olacak. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu amelimizde muvaffak kılsın. Değerli kardeşlerim, alimler kavaidul fıkhiye dediğimiz fıkhi ilkeler ışığında günümüzde birçok Müslümanın çözemediği önemli konuları aydınlatmış ve onlar için ilkeler koymuştur. Örneğin eğer bir durumda bir maslahat ve bir mefsede söz konusu ise maslahat, yani ümmete fayda veren, Müslümana fayda veren şey mefsedenin, zarar verenin önüne alınmış ve bu konuda rehber olmuşlardır. Yine iki fayda veren, yani iki maslahat üst üste geldiğinde, çakıştığında bu durumda en üstün maslahatı, en yüce veya en faydalı maslahatı öne almak gerektiğini ilke olarak belirlemişlerdir. Yine bugünkü konumuzu ilgilendiren konu iki şer üst üste geldiğinde, yani iki tane şerle yüz yüze geldiğimizde ve ille birini def etmek zorunluluğumuz olduğunda en büyük şeri terk edip hafif şeri tercih etmenin, seçmenin bir ilke olarak ortaya konulduğunu bilmemiz lazım kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, o halde iki hayrı bir arada tutmak mümkün değilse en üstün hayrı, en faziletli hayrı, en faydalı olan maslahatı ön alırız. Eğer iki şerri def etmek mümkün değilse de en az şerri tercih etmek ilkemizin bir gereğidir kardeşlerim. Tabii ki asıl olan nedir kardeşlerim? Şerri kökten def etmektir, yok etmektir, kötülüğü kurutmaktır. Lakin öyle durumlar yaşanır ki iki şerden birini seçmek zorunda kalırız ki İslam tarihinde bunlar yaşanmıştır. Kur'an ve sünnetten bunların delilleri vardır. Bu durumda şeriat bize en hafif olan şerri seçme hakkını vermektedir. Gelin müsaade edin bu söylediklerimizin şer'i delillerini ortaya koyalım aziz kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş oldukları bir hadisinde değerli kardeşlerim Ayşe annemize hitaben şöyle buyuruyordu.
Eğer kavminin bana düşmanlığı olmayacağını bilsem bu Kabe'nin esasını, eski bina şeklini ne yaparım? Yıkarım, ilk andaki İbrahim'in binasına benzetirdim. Hadiste bakınız görüldüğü gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o an ümmetin, Müslümanların geleceğini düşünerek, maslahatını göz önünde tutarak Kabe'nin eski şekline dönüşmesine imkan tanımıyor ve İbrahim Aleyhisselam'ın bina ettiği gibi dönüşmesine imkan sağlamıyordu. İsteseydi eğer Kabe'yi o ilk haline dönüştürme niyetini ortaya koysaydı, bu durumda kavminin düşmanlığı daha çok artardı, davaya zarar verirdi ve bu değerli kardeşlerim maslahat değil bir mefsede olurdu. Şöyle bir düşünelim. Kabe'yi yıkmak o anda bir şer olarak gözükmektedir. Ama değerli kardeşlerim, yıkmamak da o şekilde bırakmak da Allah Resulü'nün razı olmadığı, şer gördüğü bir husustur. Lakin yıkmak daha büyük bir şerdi ve o haliyle bırakmak ise Peygamberimizin bıraktığı gibi daha hafif şerdi. Böylece Müslümanlara ve İslam dinine daha büyük zarar gelmesini Allah'ın Resulü istememişti. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tevhid dinini Mekke'de davet ederken münafıklar bilinmekteydi. Ve onlar boş durmuyorlar. Ashabı küçük göstererek dine zarar veriyorlardı. Bunların başında Abdullah İbni Selül vardı. Müslümanlar aleyhine söylenmedik söz bırakmadan konuşan bu münafıkların başı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından bilinmekteydi. Ömer İbni Hattab da onu bilmekteydi. Bir gün Ömer, ya Resulallah bırak kellesini vurayım bu münafığın demişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmuştu. Hayır ya Ömer, Muhammed ashabını öldürüyor diye konuşmasınlar. Hadis Buhari ve Müslim'de sahih olarak gelmektedir. Aziz kardeşlerim, görülmektedir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şer olan münafıkları öldürmüyordu. Onların varlığı şer miydi? Şerdi. Peki onları öldürmek de aziz kardeşlerim büyük bir şer mi? Elbette büyük bir şerdi. Çünkü Müslümanlar eğer münafıkları öldürselerdi o zaman Mekke'de müşrikler ne yaparlardı? Bak Müslümanları öldürüyor Muhammed iman edenleri, adamlarını diye İslam'a ve Müslümanlara ve Peygamberimize zarar verebilirlerdi. Demek ki münafıkların öldürülmesi şer, bırakılması da şer. Çünkü münafıklar o halde kaldıkça İslam'a da zarar veriyorlar. Lakin o şekilde kalmaları hafif şerdi. Allah'ın Resulü bu hafif şerri tercih etti ve Allah'ın Resulü onların öldürülmeleri manasındaki büyük şerri terk etti. İşte görüyorsunuz, bu Müslümanların bir maslahatıydı, bir faydasıydı.
O halde iki tane şerle yüz yüze gelen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın açıkça daha hafif olan, en hafif olan şerri değerli kardeşlerim tercih ettiğine hep beraber şahit oluyoruz. Bu konudaki üçüncü delilimiz değerli kardeşlerim, malumdur bir bedevi Arap Mescid-i Nebevi'ye gelerek Allah'ın Resulü'nün mescidinde bevletmişti. Bunu gören ashab ise ayaklanmış, neredeyse adamı tartaklayacaklardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları sakinleştirdi. Bırakın, kesmeyin, rahat etsin buyurdu. Sonra da yanına giderek ona hatalı olduğunu, buranın bir mescid olduğunu ve zikir yapıldığını, Kur'an okunduğunu hatırlattı. Hadis Buhari ve Müslim'de sahih olarak geliyor kardeşlerim. Dikkat ederseniz aziz kardeşlerim, iki tane şerre şahit olduk. Bedevinin Mescid-i Nebevi'ye bevletmesi şerdi, bir kötülüktü. Sahabenin Rıdvanullahi aleyhimin ayaklanması ve adamın üzerine yürümesi ve onu tartaklayıp dövmesi de aynı şekilde bir şerdi. Ancak ikisinden biri hafif, diğeri ise daha şiddetli, büyük bir şerdi. Hafif olan değerli kardeşlerim, Mescid-i Nebevi'de o bevleden o sahabeye, o şahsa herhangi bir sert müdahalede bulunmadan nasihat edip yol göstermekti. Ama sahabenin onu dövmesi, tartaklaması ise büyük bir şerdi. Çünkü böyle bir durumda Mescid-i Nebevi'nin içerisinde, peygamberin huzurunda, bir ibadet merkezinde böyle bir davranış ne yapacaktı İslam'a ve Müslümanlara? Büyük zarar verecekti ve bundan müşrikler istifade edecek, nemalanacak, fırsat kollayacak ve İslam'a ve Müslümanlara zarar verecekti. O halde bakın Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? İki şerden hafif olanını tercih etti aziz kardeşlerim. Hatta o bedevi eğer o şekilde bevlederken durdurulmaya kalksaydı Mescid-i Nebevi'ye daha büyük zarar verecekti. Allah muhafaza. O halde aziz kardeşlerim, bu da ayrı bir delildir. Bu konuda dördüncü delilimiz Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam arasında geçen Kehf suresindeki kıssa malumdur. Hani Hızır Aleyhisselam'la yolda giderlerken bir gemiye binmişler ve gemiyi değerli kardeşlerim yolcuların arasında iken delmişti Hızır Aleyhisselam. Bunu gören Musa Aleyhisselam insanların canlarını koruma refleksiyle itiraz etmiş. Hızır Aleyhisselam da sana sonra onu açıklayacağım demiş ve zamanı gelince de şöyle açıklamıştı. Ben o gemiyi delmeseydim ileride gemiyi bekleyen bir kral vardı. O kral kusursuz gemileri alıyor, eliyle gasp ediyor ve kendi mülkü ediniyordu. Böylece deldim ki onu zararlı görsün, yani mahsurlu görsün, tahrip olunmuş görsün ve onu terk etsin diye bunu yaptım demişti. Dikkat ederseniz burada iki tane şer gördük değil mi? Birincisi Hızır'ın değerli kardeşlerim gemiyi delmesi bu insanların canını tehlikeye atmasıydı ki bu şerdi. Lakin ama kralın da gemiyi alması ayrı bir şerdi. Ama kralın gemiyi kökten alıp kendi mülküne geçirmesi daha büyük şerdi. Ama küçük bir delik açarak kardeşlerim onu böyle özürlü gibi göstermesi, noksan gibi göstermesi ise hafif bir şer olarak görüldü. O halde bakın bu kıssada da gördük ki iki şerden en hafif olanı tercih edildi değerli kardeşlerim. Bir başka örneğimiz, delilimiz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'de malumdur müşriklerle bir anlaşma yapmış ve kim müşriklere giderse Müslümanlara teslim edilmeyecekti. Kim de müşriklerden gelirse müşriklere geri iade edilecekti. İşte bu madde sahabelerin tepkisini çekmişti ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itiraz etmişlerdi. Üzülmüşlerdi. Hatta burasının altını çizerek söylüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Resulullah lafzını metinden çıkartmışlardı. Resulullah ne demek? Allah'ın Resulü. Müşrikler demişlerdi ki biz senin zaten Allah'ın Resulü olduğuna kanaat getirmiş olsaydık seninle neden savaşalım ki? Sana neden muhalefet edelim ki demiş. Mutlaka bunu çıkartacaksın demişlerdi. Ve kardeşlerim Muhammed İbni Abdillah dediğimiz Abdullah'ın oğlu Muhammed yazmasını emretmişlerdi. Ve nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ali bin Ebi Talib'e bunu emretmiş ve sildirmişti aziz kardeşlerim. Bakınız maddede çok açık bir şekilde kardeşlerim büyük bir ödün vermek gibi bir durum söz konusu. Nitekim sahabe de bu anlamda üzülmüşlerdi. Ancak kardeşlerim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu anlaşmadaki metni koyarken ve o lafzı silerken daha büyük şerden emin olmak için bunu yapıyordu. Çünkü Mekke'de Müslümanların canları, malları anlaşmaya bağlıydı. Onların canlarını muhafaza etmek, rızlarını muhafaza etmek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önceliğiydi. Onların öldürülmeleri büyük bir şerdi. Ancak bu anlaşmayı yapmak bu madde üzerinde hafif bir şerdi. Bir de görünen şerdi ama aslında görünmeyen o perdenin arkasında ne kadar büyük zafer olduğu da bilinmektedir. Nitekim Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Müslümanlar değerli kardeşlerim büyük bir başarı ortaya koymuşlardı. Şimdi sormak gerekiyor aziz kardeşlerim, bir Resul nasıl olur da kendisinin bir Resulullah ismini oradan sildirir? Bu bir ödün gibi gözükse de, bir taviz gibi gözükse de kardeşlerim aslında İslam'a zarar vermeyen, insanın kalbinden Allah'a ve Resulüne düşmanlığı ifade etmeyen bir davranıştı. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu anlaşmadan sonra çok büyük zaferlere ulaşmıştı.
Yine altıncı delilimiz Ammar İbni Yasir'in biliyorsunuz küfür sözleri kalbi imanla dolu olduğu halde işkenceye maruz kaldığı takdirde yeniden söylemesine Peygamberimizin izin verdiği bilinen bir gerçektir. Çünkü kardeşlerim, eğer o küfür sözleri kalbi imanla dolu olduğu halde söylemediği takdirde ölümle yüz yüze gelecekti ki bu büyük şerdi. Ancak kalbi imanla dolu olduğu halde ölümle, baskıyla, ikrah altında olduğunda söyleyeceği söz ise hafif şerdi kardeşlerim. Bu durumda bakınız sahabeye Allah'ın Resulü en hafif olan yani zararı tercih etmesini ondan istiyordu aziz kardeşlerim. Yine son maddemiz delil olarak kardeşlerim, buranın altını özellikle çizerek ve dinlemenizi istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz ashab-ı kiramı Mekke'de Allah'a davet etmiş, İslam'la müşerref kılınca malumdur Mekke'nin müşrikleri onların Müslüman olmalarına dayanamamış ve onları işkencelerden geçirmişlerdi. Ve bu işkenceler dayanılmaz bir vaziyet alınca onlara Allah Habeşistan'a hicret izni vermişti. Onlar da kafir bir kralın ve üstelik küfür devletine, küfür kanunlarla hükmeden bir devlete sığınarak orada huzur içinde yaşamaya başlamışlardı. Ayrıca o günlerde o Necaşi'nin ordusuna içeriden bir kalkışma, bir darbe girişimi olmuş ve iki ordu Nil'in önünde mücadeleye başlamışlardı. Müslümanlar ürpermişler, korkmuşlardı. Zira oraya sığınmışlar. Necaşi yenilse, mağlup olsa yeni gelecek ordu ve kralın ne yapacağını bilmiyorlardı. Bu nedenle de bakınız Necaşi'nin kafir ordusuna, ki o zaman onlar zaten kafir bir orduydu ki Necaşi de kafirlerdendi ve bu küfür ordusunun başındaydı. Müslümanlar bu küfür ordusunun kazanması için desteklemişler ve dua etmişlerdi kardeşlerim. Müslümanların buradaki dua etmeleri, desteklemeleri küfrün hakimiyeti için değildi aziz kardeşlerim. Kendilerine fırsat vermiş, onları korumuş ve dini ve insani hürriyetlerini bağışlamış olan bu insana karşı iyilikte bulunuyorlardı, vefa borçlarını ödüyorlardı. Üstelik dinlerini yaşamaktan dolayı da zarar görmüyorlardı. Demek ki bu durumda kardeşlerim dikkat edin, iki ordu savaşıyor kardeşlerim ve bu ordunun içerisinde Müslümanlara fayda veren, sessiz kalan, onların iyiliğini isteyenleri tercih ettiklerini sahabelerin görüyoruz kardeşlerim. Şimdi şöyle bir nokta var.
Habeşistan'a ilk hicret anı kafir bir kral ve kafir bir devlete gidiliyor. Şer gibi gözüküyor ama Mekke müşriklerinin olduğu bir yerde Mekke'de kalmak ise daha büyük şerdi. Çünkü Mekke müşrikleri onların canlarına, mallarına göz dikmişlerdi ama Necaşi öyle olmadı. Gittikleri o beldede adil bir şekilde yaşamalarına müsaade etmişti. Bu durumda aziz kardeşlerim, bakınız Müslümanlar kendilerine faydalı olanı seçiyorlar. Ve bunu seçerken de küfür amacıyla değil, kendilerine fayda vereceği ümidiyle bunu seçiyorlardı. Aziz kardeşlerim, bugün de öyledir. Yönetime dinsiz, imansız, namazsız, oruçsuz bir kafir, bir fasık geleceğine, namaz kılan, Müslümanı seven, oruç tutan, hacca giden, müminlerin iyiliğini isteyen, ailesini Müslümanca elinden geldiğince dini değerlerle eğiten bir yöneticinin tercih edilmesi bu kaideler ışığında meşrudur. Bu deliller boşuna anlatılmadı, zikrolunmadı. Necaşi'nin şu anki kıssasından büyük ders aldık, ibret aldık. Müslümanlar kendi geleceklerini, nesillerini ilgilendiren bu konularda sessiz kalıp düşmanın elini mi güçlendirmeleri gerekir? Bu büyük bir hata değil midir? Müminler mutlaka dinin, ümmetin, nesillerin maslahatı için en hayırlı olanı tercih ederek bu sorunu aşabilirler. Hiçbir mümin kalbi imanla dolu olduğu halde küfrü isteyerek seçmez. Müminler hakkında hüsnü zan beslemek gerekir. Dinin ve fıkhın verdiği izni, kaideyi yasaklamak, müminleri böyle bir tercihten dolayı kınamak ilmi bir itiraz değildir. Müslümanlar o halde aziz kardeşlerim, yönetimlere mutlaka gelmeleri gerekiyor. Eğer Müslümanlar yönetimleri ele geçirmedikleri takdirde kafirlerin, dinsizlerin, İslam düşmanlarının ve onlarla beraber küresel küfür güçlerle beraber hareket edenlerin işkenceleri altında ve eziyetleri altında, korkuları altında yaşam sürüyorlar. Böyle bir yaşam yerine Müslümanlara fayda veren, Müslümanların değerlerine saygı duyan, kendileri gibi aynen amel eden, namaz kılan, müminleri elinden geldiğince kollayan bir yöneticiyi tercih etmelerinin şer'i hiçbir sakıncası yoktur. O anlamda bu seçimlere İslam alimleri bu anlamda fetvalar vermiş, müminlerin seçimlerinin demokratik veya bir laik düzeni ayakta tutmak için seçmek olmadığını, müminlerin maslahatını, faydasını, kendilerine fayda verecek kişiyi seçtiklerini ve o kişinin de iyiliklerine talip olduklarını, günahlarına talip olmadıklarını bilmeleri gerekir kardeşlerim. Zira Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de gelen sahih hadislerinde ne diyordu o müminlere, yani cemaata ve imama uyun, onların yüklendikleri onları ve sizin yüklendikleriniz sizi bağlar. Yani bu kişi iktidarda iken, koltukta iken yaptığı tüm iyiliklere biz talibiz. Güzelliklerine, hayrına talibiz. Biz bunları getirmesini istiyoruz. Ama kendi günahları, kendi kusurları Kendini bağlar aziz kardeşlerim. Dolayısıyla bu ilkeye de bu çerçeveden inşallah bakmamızı inşallah temenni ediyorum. Allah Subhanahu ve Teala bizi hayırda buluştursun, bizi şerden uzaklaştırsın. Rabbim müminlerin hayrına, maslahatına fayda veren şeyleri yapmayı bizlere sevdirsin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.